Merhaba çocuklar. Dünkü çalışmalarınızı gördüm. Sudoku'yu harika oynamışsınız. Kartlarınızı çok güzel hazırlamışsınız. Tuz seramiğindeki fikirlerinize bayıldım. Rengarenk harika seramikler yapmışsınız ve bence kare şeklini çok güzel öğrenmişsiniz. Yani tekrar ettik aslında ama hepinizin öğrendiğinden şu an eminim. Ee, son olarak kolaj çalışmasına da bayıldım. Onu da harika yapmışsınız. Kesmeyi unutmamışsınız. Makas tutmayı unutmamışsınız. Buna çok sevindim. Bugün de farklı bir şey yapacağız. Ne yapalım biliyor musunuz? Hani sınıfta halıya uzanıp da hayal kurduğumuz zamanları hatırlıyorsunuz değil mi? Yine öyle bir hayal kuralım. Şöyle düşünün. Güneşli bir gün ve biz hep birlikte dışarı çıkıyoruz. Rengarenk çiçeklerin olduğu güzel bir bahçedeyiz. Dediğim gibi hava güneşli, böyle sıcacık. Kalın kalın giyinmemişiz, ince kıyafetler giymişiz ve çok güzel bir bahçedeyiz. Şöyle birazcık bahçeyi keşfedelim, ne dersin? Kocaman kocaman ağaçlar var, yemyeşil ağaçlar ve rengarenk çiçekler var. Bu çiçeklerin üzerinde uçuşan kelebekler, arılar var. Gözlerini kapatıp söylediklerimi hayal edebilirsin. Birazcık da nefes egzersizi yapalım seninle. Bu çiçekleri koklamak ister misin? Bence tek tek bir koklayalım bakalım nasıl kokuyor bu güzel çiçekler. Şuradaki kırmızı büyük gülü görüyorsun değil mi? Ben onu koklayarak başlamak istiyorum. Hmm, harika kokuyor gerçekten çocuklar. Gül bence en güzel kokan çiçeklerden biri. Biraz daha ilerleyelim. Yürüyelim, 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 yürüyelim. Şuradaki karanfilleri görüyor musunuz? Bence onlar da çok güzel gözüküyor. Ama nasıl koktuğunu merak ediyorum. Haydi gel birlikte bir tane yaklaşalım. Koparmayalım ama çiçekleri değil mi? Dalında kalsın. Yaklaşarak koklayalım. Bence bu da mis gibi kokuyor. Biraz daha ilerliyorum. Mor rengini seviyorsunuz değil mi? Ben de çok severim. Mor menekşeleri de çok severim. Şuradaki mor menekşeleri görüyorsun değil mi? Hadi gel biraz da onları koklayalım. Bir kere daha. Çok güzel kokuyor. Mis gibi bir bahçenin içindeyiz. Etraftaki tüm çiçeklerin kokuları birbirine karışmış ve etrafa müthiş kokular yayıyor. Evet, bu bahçenin içinde yürüme işi beni birazcık yordu. Sen de yoruldun mu? Hadi gel çimlere oturalım biraz. Bir de şöyle havayı koklayalım, ne dersin? Mis gibi oksijenler ve rengarenk çiçek kokuları. Bir kere daha.
Evet. Şimdi hazır çimlere oturmuşken bir şarkı söyleyelim diyorum. Ne dersin? Hepinizin bildiği güzel bir şarkı söyleyelim. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Bence de çocuklar, hepimizin yüzünde her durumda küçük bir tebessüm olmalı. Çünkü inanın bana, biz gülünce her şey daha güzel olacak. Evet, bir kez daha söyleyelim şarkımızı. Bir müzik alalım. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın.
Bir merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Evet. Şarkımızı da söyledik, bir tekrarladık. Eminim hepiniz ezberlediniz bu şarkıyı ama bir tekrarlamak istedim. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bu güzel bahçenin güzel çiçeklerini yapalım mı? Ne dersin?